Değerli arkadaşlar, merhaba. Biz yaşarken hayatımıza birçok insan girer, birçok insan çıkar. Aslında o hayatımıza giren insanların hayatımıza etki yaptığını biliyor musunuz? Kimileri olumsuz etki yapar, kimileri olumlu etki yapar. Yani atasözler boşuna söylenmemiştir. Üzüm üzüme baka baka kararır. Evet. Değerli arkadaşlar, kiminle gezdiğimiz, kiminle yürüdüğümüz, kiminle yaşadığımız çok önemli. Kiminle oturup çay içtiğimiz, kiminle kahve içtiğimiz, kiminle yolda yürüdüğümüz bize çok etkisi vardır. Hayatımıza çok etkisi vardır böyle insanların. Yani arkadaş deyip geçmeyin, dost deyip geçmeyin, tanıdık deyip geçmeyin. Çünkü onların hayatımızda büyük bir rolü vardır. İşte atasözümüz gibi üzüm üzüme baka baka kararır. Ayrıca Jim Rohn bakın ne demiş. İnsan en çok zaman geçirdiği beş insanın ortalamasıdır. Yani bana arkadaşını söyle, ben senin kim olduğunu söyleyeyim gibi. Ya da şöyle söyleyeyim değerli arkadaşlar. Ee, eğer beş arkadaşınız, beş pozitif arkadaşınız varsa siz de hayata pozitif bakarsınız. Aksine tam tersi beş negatif görüşlü arkadaşınız varsa inanın hayatınız negatif olur. Enerjinizi alırlar. Bakınız, az önce ifade ettim. Üzüm nasıl üzüme baka baka kararıyorsa biz de negatif insanları hayatımızda tuta tuta kararıyoruz. Evet, yanlış duymadınız değerli arkadaşlar. Negatif insanlarla gezdiğimiz müddetçe biz de onlar gibi kararırız. Her şeyimiz olumsuz olur. Bakınız, bir örnek size vereyim değerli arkadaşlar. Pozitif insanlarla gezdiğimiz zaman ya da pozitif arkadaş edindiğimiz zaman hayatımızda nasıl bir değişiklik olur? Şunları size madde madde açıklamak istiyorum. Bakınız, hayatımızda diyelim ki Dostlarımız, arkadaşlarımız, komşularımız, yakınlarımız hepsi pozitif. Biz hayatımıza pozitif insanlar aldığımız zaman bir, ruhumuz yenilenir. Ruhumuz sürekli yenilenir değerli arkadaşlar. İki, pozitif insanlar size ilham verirler. Üç, sorunlara değil, çözümlere odaklanmamız gerektiğini bize öğretirler. Yani bazıları sürekli sorun, sürekli şikayet, sürekli işte hastalık. Bunlar negatif insanların e, size bulunduğunuz ortamda, yani çay içerken sürekli şikayet, kahve içerken sürekli şikayet, bir yerde otururken sürekli şikayet ve sizin ruhunuzu karartırlar. Ama işte pozitif insanlar sorunlara odaklanmazlar, çözüme odaklandıkları için sizi ferahlatırlar. Dört, pozitif insanlar size enerji verir. Beş, pozitif insanlar motivasyonunuzu artırırlar. Altı, iletişiminizi ve ilişkilerinizi güçlendirirler. Son olarak da özgüveninizi tazelerler. Yani hayatınıza renk katarlar. Pozitif insanlar hayatınıza renk katarlar. Yani kendi so- sorunlarınıza çözüm bulurlar. Gülerler, gülümserler. Olumlu bakarlar her şeye. İşte siz böyle pozitif insanlar arasında olduğunuz zaman işte hayatı olumlu yaşarsınız. E, ruhunuz yenilenir. Hayattan zevk alırsınız, yaşamdan zevk alırsınız değerli arkadaşlar. Peki bunun tersi, sürekli negatif insanlarla birlikte olursanız bakın hayatınıza nasıl etki yaparlar. Yani negatif insanlar, negatif insanları dost edindiğinizde, arkadaş edindiğinizde, hayatınıza aldığınızda bakın e, yaşamınıza nasıl etki ederler. Bir, mutsuzluğu ve umutsuzluğu artırırlar sizde. Sürekli onlar umutsuz, sürekli mutsuz ve onların halleri size de yansır. Yani üzüm üzüme baka baka kararır. Onların hayatı kararmışsa sizin hayatınız da emin olun belli bir zaman sonra onlarki gibi kararacaktır.
İki, enerjinizi emerler. Enerjinizi vampir gibi emerler. Yok ederler. Hayat sevincinizi yok ederler. Azıcık mutluysanız onu da yok ederler. İşte negatif insanlar e, böyle etki yapar. Bir diğeri, çözümlere değil sorunlara bağlı kalmanıza neden olurlar. Yani bir sıkıntınız varsa sürekli o sıkıntıyı dile getirirler. Başım ağrıyor, hastayım. Ya o işim olmadı ya. O iş olmayalı aylar geçmiş, hala o iş olmadı, o iş olmadı diyerekten e, sizi e, sorunlarla boğuşturmaya çalışırlar. Sorunlar yumağına çevirirler sizi. Başınız ağrır, tansiyonunuz yükselir. Yani e, hayatınız kararır. Bir diğeri, e, negatif insanlar zaman kaybettirir. Yani boş insanlar e, sürekli sorunları anlatır, sürekli derdini anlatır. Sürekli hayattan, işinden, eşinden, e, çocuğundan, çoluğundan şikayet eder. Ve hem e, sizin verimli zamanınızı da işgal etmiş olur, zamanınızı çalmış olur, size zaman kaybettirirler. Ayrıca e, negatif insanlar sizi aşağı çeker arkadaşlar. Sürekli aşağı çeker. Çünkü onlar başarısız insanlar. Hayata olumsuz bakarlar. Sizi de e, bugün moraliniz çok güzel. Sabah kalktınız, moraliniz çok güzel. Sonra çıktınız dışarı, selam, aha size bir negatif. Negatif enerjiye sahip birisi. Daha sabahleyin olmadan, dışarı çıkmadan, yani daha kapıdayken bir negatiflik yaşıyorsunuz. Yüzü düşmüş, morali bozulmuş. Ee, ne oldu dediğinizde artık size dinleyin, derdini dinleyin, şikayetini dinleyin. Alın size, o gün bitmiş sizin için. Evet, diğeri arkadaşlar, ruhunuzu zehirlerler. Negatif insanlar bir insanın ruhunu gerçekten zehirler. Yani hayata olumlu bakmanızı engeller. Yani şöyle, gülümsemezsiniz ya. Yani çok güzel bir yemeğe çıktınız, bir güzel restoranta gittiniz. Masanıza çok güzel bir yemek geldi. Adamın şikayetinden, mutsuzluğundan, umutsuzluğundan o yemek bile size zehir gelir. Arkadaşlar, işte böyle negatif insanlardan uzak durun. Negatif insanlardan kaçın, kaçın. Gerçek söylüyorum, kaçın. Görmezden gelin. Karşıdan geliyorsa siz başka sokağa gidip yolunuzu değiştirin ya. Yani bu hayatımızda böyle negatif insanlar maalesef çok. Bir diğeri ışığınızı keser. Yani negatif insanlar, sabahleyin aydınlık bir yüzle çıkmışsınız, adamın yüzü kararmış, karşınıza geldi, o ışığınızı bile alır. Değerli arkadaşlar. Yani pozitif insanların bize kattıklarını ve negatif insanların bizden götürdüklerini say say bitiremeyiz. Sadece sorgula ve şu gerçeği de asla aklından çıkarma. İstemediğin hiç kimse kalamaz hayatında ya. İstemediğin hiç kimseyi hayatından çıkar. Sen onlara bağlı değilsin. Onlara mecbur değilsin ki. Defolup gitsinler. Senin hayatını mahvedecek, sana negatif enerji verecek, mutsuzluğunu hatırlatacak, mutluluğunu götürecek. Böyle insanlardan uzak dur. İyi ya da kötü ne yaşıyorsan hayatındaki insanların az da olsa bunda payı vardır arkadaşlar. Yani hayatta gerçekten başarılıysan çevrendeki insanların etkisindedir. Bazı insanlar sana yardım etmiştir. Başarılı insanları örnek almışsınız ki hayatta başarılı olmuşsunuzdur. Başarısız olan insanların çevresinde de başarısız insanlar vardır, emin olun. Onların hayatında olmasının da bir nedeni var. Fakat herkesi bir arada tutamazsınız. Hayatındaki insanları elekten geçirin. Eleğin içinde kalanlar sizindir. Pozitif insanlara hayatında yer vermen seni yarışa tutacak ve en büyük ilham kaynağın olacak. Bunları zaten yaşarken göreceksin. Sana iyi gelenlerle yoluna devam etmelisin.
Yani pozitif insanlarla hayatına devam et. Yolu sana zehir edenlerle değil, yani negatif insanlarla değil. İşte bir üzüm değildin ama sen de negatif insanları hayatında tutarak çok karardın. Yeter. Gerçekten yeter. Negatif insanları taşımak zorunda değilsin. Negatif insanlarla yaşamak zorunda değilsin. Hayatından bir an önce çıkar. İşte onlar kararmış. Seni de karartmak istiyorlar. Sakın buna kanma.